Rüyada ölmüş birini meyve bahçesinde görmek çok büyük başarılar ile birlikte kazançlar elde edeceğine, gittiği her yere beraberinde uğur götüreceğine, sürpriz gelişmelerle ve değişimlerle karşı karşıya kalacağına, kazancın gittikçe artacağına, sıkıntılarının çok kısa süreli olacağına, hata yapmadan düzgün ve bereketli, zengin bir hayat süreceğine yorulur. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş birini meyve bahçesinde görmek bundan sonra maddi konulardan daha dikkatli davranacağına, karanlık geçen günlere güneş doğacağına, gittiği yolda muvaffak olacağına, rahat bir hayata sahip olacağına, aile bireylerinden çok sevilen bir kişiyle yola çıkılacağına, manevi olarak çok rahat edileceğine, çok büyük başarılar ile birlikte kazançlar elde edeceğine, sıkıntılardan yana çok güzel olayların yaşanacağına yorulur. Rüya yorumları sözlüğüne göre gittiği her yere beraberinde uğur götüreceğine, borç aldığı parayı herhangi bir zorluk yaşamadan ödeyeceğine ve bu sayede çok yakın bir zaman içinde sorunlarını üzerinden atıp ferahlığa çıkacağına, bolluk, bereket, zenginlik, rahat, konfor ve lüks içinde yaşayacağına, anne tarafından bir akrabanın vereceği destek sayesinde eğitim konusunda bir adım atılacağına, rakiplerini mağlup edeceğine, mal mülk sahibi olacağına, yeni işlere girmek için yeni fırsatlar elde edeceğine yorumlanır. Rüyada ölmüş birini meyve bahçesinde görmek sıkıntılı bir dönemden yara almadan kurtulacağına, ayağının tökezlemeyeceğine, sürpriz gelişmelerle ve değişimlerle karşı karşıya kalacağına, sorunların daha kolay ve daha hızlı bir şekilde çözüm bulacağına, becerilerini en doğru şekilde kullanacağına, hasta ise kendine bakacağına ve iyi duruma geleceğine işaret ettiğine inanılır. Rüya sözlüğüne göre mutluluğu ve huzuru yakalama fırsatına ve şansına sahip olacağına, kazancın gittikçe artacağına, ansızın gelen mutlu bir haberin kendisini ferahlatacağına, rahatlatacağına ve manevi olarak güç vereceğine, parasal olarak konulan hedeflere varılacağına, kaybedilen bazı şeylerin yakın zaman içinde tekrar bulunacağına, dertlerin biteceğine, büyük bir iş için bir ortaklık kurulacağına rivayet etmektedir. Rüyada ölmüş birini meyve bahçesinde görmek geleceğinin parlak, şansının da açık olacağına, bir mevzuda haksız olduğunu göreceğine ve karşı tarafa özür dileyeceğine, kısa süre içinde işinde yüksek mevkilere çıkılacağına, sıkıntılarının çok kısa süreli olacağına, hayallerin gerçekleştirileceğine, iletişim konusunda daha güçlü olunacağına ve çevresiyle uyum içinde bir hayat süreceğine yorumlanmaktadır.
Rüya yorumu lügatına göre tüm yaşamını güzel bir amaca bağlayacağına, sağlığın günden güne iyiye gideceğine, şanssızlıkların ve kısmetsizliklerin yerini hayır olana bırakacağına, hata yapmadan düzgün ve bereketli, zengin bir hayat süreceğine, zengin olmasa da, kimseye muhtaç olmadan huzur içinde bir hayat süreceğine, alacağı destekler sayesinde rahat nefes alacağına alamet ettiğine inanılır.